O zor günler, solan güller eskidendi, geçti. O zaman aşık oldum, rüzgarlar esti, esti, geçti.
Umut gerçek. Arda hayranı olduğu futbolcuyla tanışıp, Dilek ilk defa deniz görmek için sahile gidip, Zeynep Formula 1 pilotu olup, Alp hep istediği bisikletiyle gezmeye giderdi.
Make-A-Wish Türkiye'nin 25. yıl galasına, diğer bir deyişle 25. yaş günü gecesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu gece de bizimle birlikte olmayı kabul ettiğiniz için, bu heyecanımızı paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gece sizleri bekliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten şüpheniz de yoktur herhalde.
Make-A-Wish Türkiye Bir Dilek Tut Derneği şu ana kadar 6000'e yakın çocuğumuzun dileğini gerçekleştirdik. Biz bu gece hep beraber daha fazla çocuğumuzun dileğini gerçekleştirmek için buradayız.
Make-A-Wish sayesinde en önemli öğrendiğim ders de şu: umudu kesmemek. Umudu kesmememiz lazım. En küçük umut size güç veriyor, ilham verebiliyor. Tıpkı bu çocukların bu zorlu mücadelelere karşı hiç umutlarını kaybetmedikleri gibi.
This is a very touching moment, something which Make-A-Wish Türkiye truly touches hearts, and that's why we're all gathered here.
Türkiye'de her yıl 15.000 çocuk riskli hastalıklara yakalanıyor ve gidecek daha çok yolumuz var.
Ben bir gün olmazsam bu dernek devam etmesi lazım.
Never give up and nothing is impossible. You must keep going.
O karanlık kapılardan birisi açıldı ve içeride Demir abim ve ekibi işte iyi ki doğdun Barış diye müzik çalıyor. Her yerde balonlar var. Herkes benim için toplanmış. Bir anda işte Demir abi çıkarttı gitarı kutusundan. Gitarı omzuma taktık. Onunla çalmaya başladım.
Barış şimdi çok başarılı bir yazılımcı.
Biz onu hiç unutmadık, o da bizi unutmadı ve gönüllümüz oldu.
Çok kutsal bir iş için buradayız. İyi ki varsınız. Herkese çok teşekkür ederim.
Selam Barış. O gün benim stüdyoda buluştuğumuzdan beri zaman zaman aklıma düşüyorsun yıllardır. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben sana teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Dilek çocuklarından Nehir'i sahneye davet ediyorum.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbimin oralara koyma. Kollarını bana sarma, kalamam oralarda.
Nehir!
Bugün de Bir Dilek Tut Derneği ile çıktığım bu yolda bir çocuğun bile yüzünü gülümsetebilsem, bir çocuğun bile hayatına dokunabilsem ne mutlu bana.
Make-A-Wish Foundation 25 yıldır inanılmaz şeyler yapıyor ve hep birlikte inşallah çok güzel şeyler yapacağız ve fark yaratacağız.
Bunu beklemiyordum. Ama çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
When a child is diagnosed with a critical illness, his childhood is taken away. So the wish restores childhood to the child and gives a ray of hope to the whole family. Make-A-Wish has been operating since 1980, and since then, we have granted more than 550,000 wishes.
I know that Mom is here tonight, loving every minute of it and what she's witnessing. As most parents will relate, our children are our whole hearts and worlds. I believe as they grow, we grow as well. It is our mission to bring back a glimmer of hope, light and happiness into their lives.
Benim adım Zeynep Asya. 8 yaşındayım. Küçüklüğümden beri hayalim Elsa.
Bir prensesten bir prensese taç teslimi.
Gerçekten müthiş bir gece. Bu kadar duygusallığın üstüne açık arttırma çok ulvi bir amaç için yapılacak.
Efendim ilk parçamız Galatasaray forması biliyorsunuz.
Evet.
Hemen Galatasarayları görelim. Son teklifimiz var mı arttıran?
Siz var mı arttıran? Artık bence üstüne var mı arttıran? Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir fiyata gitti Galatasaray forması.
Roberto Bravo Osmanlı kubbe yüzük.
3000 var mı?
Çekişme var şu an. Arttı mı?
Yine mi arttı?
Satıyoruz. Sattık.
Sattık.
Fenerbahçe forması.
Fenerbahçe forması.
Benim bir şey söylememe gerek yok.
Var var dendi. Nereden? Sattık.
Helal olsun.
Helal olsun.
Peninsula İstanbul. Gala'da da yemek var efendim. Mükemmel bir masasınız. Çok güzelsiniz.
O masa harika ya. Girl power. Harika bir masa. Şu an en yüksek tutara ulaşan forma Beşiktaş forması oldu. Hepsi birbirinden değerli tabii ki.
Hemen yolluyorum size.
Okay, we're going to make the dinner for 24 people. Friends.
24 kişiye yemek. Satıyorum. Satıyorum. Sattım efendim. Hayırlı olsun. Satıyoruz.
Tık.
Sattık. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanılsın. Keyifle izleyin efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sattık.
Sattık. Bu geceki açık arttırmalardan, sizin yaptığınız bağışlardan toplam tam 200 çocuğun dileği daha gerçekleştirilmiş. Herkesin ellerine sağlık.
Thank you. All right, make a wish. How you doing this evening? What a wonderful event we're having. Make a wish. Come on.